Survivor'da 18 Mayıs Pazar günü bu haftanın son dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Dokunulmazlık oyununda kavgalar peş peşe çıktı. Önce iki takım birbiriyle kavga ederken sonra mavi takım kendi içerisinde kavgaya tutuştu. Bakın bu haftanın son dokunulmazlığını hangi takım kazanmış. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım, sen de Survivor severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da artık çoğu yarışmacının herhangi bir şeye tahammülü kalmadı. Çünkü 5,5 aydır oradalar ve Survivor 1-2 hafta içerisinde şampiyonunu bulacak. Bu yüzden herkes çok heyecanlı ve 5,5 aydır orada olmanın verdiği sinir stresle beraber herkes çok gergin. Bunu da oyunlarda iyice görmeye başladık. İlk başta Hikmet'in karşı takıma hırsız ve komplocular demesi üzerine Volkan'la Hikmet arasında büyük bir tartışma yaşandı. Fakat ondan sonraki tartışma tamamen mavi takımın içerisindeydi. Sevgi üst üste birkaç sayı verince ben hiç seçme yapamıyorum. Sürekli siz seçiyorsunuz. Sürekli Dilşah seçiyor, Ayşe seçiyor, Batuhan seçiyor ama ben hiç seçemiyorum. Kim bana kalırsa onu alıyorum sadece. Bu yüzden yeniliyorum. Madem bu takımın en kötüsü benim, siz herkesle yaptığınız yarışları kazanabiliyorsunuz. O zaman ben seçeyim ki en düşüğü, en azından kazanma ihtimalimiz olsun. Neden bunu sürekli yapıyorsunuz deyince kavga patladı. İlk başta Sevgi ile Dilşah arasında kavga çıkarken Volkan araya girince Sevgi sinirden delirdi. Ve Dilşah kendini koruyamıyor mu? Ne bu avukatlık? Sen hep böyle sevdiklerini koruyacağım diye bizi dışlayacak mısın deyince ortalık daha da karıştı. Arkadaşım, sence bu kavgada Sevgi mi, Dilşah mı, Volkan mı haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın son dokunulmazlığını kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım, lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.